Herkese merhaba. Bugünkü dersimizde gelecek zamanı öğre öğreneceğiz. Yani Bulgarca'da Badeş devremi. Kısaltması Böyle yazılıyor. Başlıyoruz. Yine örnek olarak pişi şey alıyoruz. Yazıyorum. Баня заджам аз ще пиша ти ще пишеш той ще пише? Тя ще пише ние. işte pişim. Ve işte pişete. Te işte Ve Rabote alalım örnek olarak. Robotya. Çalışıyorum. Ben çalışacağım. Аз ще работя, ти ще работиш, той ще работи, тя ще работи. Ние ще работим. ve şte rabotite te şte rabotat Gördüğünüz gibi burada cümle kurmak için gelecek zamanda şte kullanıyoruz fiillerinin önüne şte şte kopya, şte piş şte rabot şte skaçam şte igraya Hepsinin önüne işte gelince gelecek zaman oluyor. Şöyle yazalım şuraya gelecek zaman ve örnek örnek cümleler kuralım. Ben ona yazacağım diyelim. Ben ona yazacağım. Az. İşte pişin. Şey. Ne? Nego. Bakın burada nego kullandığım için eski derslerden artık bir bilmeniz gerekiyor. Mışkirot. ya yazarsak oluyor. Jenskirot yani kadın ve erkek için. Er tüpüşün nego burada. Ben ona yazacağım. o İngilizce ödevini yazacak. тя ще пише домашното си по-английски. Тя е мичани, и нека да не кадна, чин, конушу, конушу, конушу. Тя ще пише домашно. Деволио. о, о İngilizce ödevini yazacak. Eee, теште работают при нас diyelim. Теште работают при Yani onlar bizim yanımızda çalışacaklar. Onlar Bizim yanımızda çalışacaklar. Ve son bir cümle daha yapalım. Biz cumartesi ve pazar çalışacağız diyelim. Niye? Şte rabotim. Sabuta inidelem. biz kısaltıyorum cumartesi ve pazar çalışacağız şimdi bu gördüklerimiz a, pozitifti olumlu a, olumlu gelecek zaman kurduk şimdi bir de olumsuz negatif yani ben yazmayacağım Aslında pişa. Aslında yamada pişa yine örnek bir şey veriyorum ve başlıyoruz as nyama da pişo ti nyama da pişiş toy Няма да пише. Тя няма да пише. Ние няма да пишем. Вие няма да пишете. Те. Няма да пишат. Работя, да дадем текрада. Ainausun, аж. Работя, чудошмакта. А... Аз няма да работя. Ти няма да работиш. Той няма да работи. Тя няма да работи. Ние няма да работим. Вие няма да работите. ve te, nema da rabotat. Gördüğünüz gibi aradaki fark az işte pişa, az nema da pişa. Nema da ön cümlelere nema da kattık ve olumsuz gelecek zamandaki cümleleri kurduk. Аз няма да пиша, аз няма да работя, аз няма да играя, аз няма да дойда. Олумсус, джумляляш, Бугюн, банка Челеш Маяджак. Днес банката няма да, да работи. Niyama da работе. Banka jinskrot olduğu için, tia bakıyoruz. Niyama da, niyama da работе. Yani jinskrot tia olduğu için ve banka tia uh, jinskrot olduğu için, niyama da работе. Uh, o İngilizce ödevini yazmayacak. Tia, niyama da pişe. домашното по-английски. Tercümesini yazmadım. Hemen buraya yazıyorum. Bugün banka çalışmayacak. Ve, ve o İngilizce ödevini yazmayacak. Son bir örnek cümle daha kuralım olumsuzla. Ben artık çalışmayacağım. As Nema da veçi. ben artık çalışmayacağım. Şimdi bir de soru şekline geçelim. Ben yazacak mıyım? Bir gün ben yazacak mıyım? Pişa. Yine alalım. Pişayı. Az işte pişali. Ти ще пишеш ли той ще пише ли тя ще пише ли? Ние ще пишем ли? V, işte pişetti, li ve son olarak T, işte pişatli şey ve bir tane daha rabote yapalım. Az, Şte raboteli Ben çalışacak mıyım? T Ще работиш ли? Той ще работили, тя ще работили, НИЕ ще работим ли, ВИЕ ще работите ли? ve te işte rabotatlı. İşte pişalli soru şekli olunca biliyorsunuz li eki geliyor. Aşte raboteli, aşte pişali, aşte guvoreli, aşte igrayali. Hepsi aynı. yine iki tane örnek bir cümle kurmak istiyorum. Siz yarın çalışacak mısınız? Siz yarın çalışacak mısınız diyelim. Viye Utre Şte li. Onlar mektup yazacaklar mı? De. Şte pişat li pismo. Ve son olarak Yine soru şekil şekli ama olumsuz. Daborte li normali gibisinden. Hani siz yarın çalışacak mısınız veya siz yarın çalışmayacak mısınız anlamında olan. Yine pişey alıyoruz ve başlıyoruz. As normali da pişa. Ben yazmayacak mıyım? Ti. Ne da pişiş? Sen yazmayacak mısın? Toy. Ne da pişe? Ya. Ne da pişe? Ние няма ли да пишем Вие няма ли да пишете Те няма ли да пишат Бакъм броя няма екледеки değişik olarak. Aslında mali pişah yani olumsuz su soru sorma şekli gelecek zamanda. Yine robotaya bakıyoruz. Çalışıyorum. Ben çalışmayacak mıyım? As. Nyamali. Da работе. Ti. Няма ли да работиш той? Няма ли да работи? Тя няма ли да работи? Ние, няма ли? да работим. Вие няма ли да работите? Те няма ли да работят? Ве... Örnek bir cümle kuralım. Siz bugün çalışmayacak mısınız? Ve nemole da rabotete dnes? O artık orada çalışmayacak mı? C'anniamo le da roboti vecchi tam. C'anniamo da roboti vecchi tam. Siz Noel Baba'ya mektup yazmayacak mısınız? Viye ne de pişti. Biz mi geldik orada? Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bana destek olmak için kanalımı beğenip paylaşmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için kanalım Melinda TV'ye abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.